Çok denetimcilik, çok teftişçilik, doğru mu konuşuyorsun, şöyle mi yapıyorsun, beni mi kandırıyorsun şeklindeki yaklaşımlar sünnette yoktur. Geldi dilenci senden para istedi, Efendi Hazretleri derdi, doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? Şüphelenirsen az ver, şüphelenmezsen çok ver. Hadi seni otobüse götüreyim de biletini alayım deme. Hacı Bilal öyle yapar. Ya geliyorlar dedi bu dilenciler, köye gideceğim biletim yok. O da diyor ona, gel seni kara götüreyim. Götürüyor garaja, adama bilet alıyor. Adam gitmek istemiyor ki, yalan konuşuyor bir ekmek parası için. Bu sefer Efendi Hazretleri der ki, Bilal Efendi, adam senden bir şey istedi, adamı kalkıp garaja götürme. Bilet alayım deme, şüphelenirsen az ver, şüphelenmezsen çok ver. Teftiş yapma milletin şeyine der. Sünnette böyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ne yapmazdı? Şimdi bir hiç lakaplı biri vardı. Adını da unuttum. Fahri Efendi de çok adamıydı. O da MİT miydi, istihbarat mıydı, neydi? Bir şeyleri vardı. Deniz Baykal'la Efendi Hazretleri görüştürmüştü. Efendi Deniz Baykal'la 2 saat arabada vaaz etti. Onun kadar beni güzel dinleyen yoktu dedi Efendi Hazretleri. Ondan sonra öyle adamları var, ağaları var, paşaları var. Ankara'ya gidenler derler ki bir bakanlık. Şimdi unuttum hangi bakanlık. Benim de onunla çok maceram var tabii. Hep beraber Fahri Efendi götürürdü bizi. Fes takar, bir şeyler eder. Babası da Hacı Salih Efendi'nin Erzurum'dan müridiymiş falan. Hacı Salih Efendi de ona itibar eder. Herkes ona itibar eder. Efendi Hazretleri de dinler onu böyle bir acayip. Bir şiirler başlar, bir saat anlatır. Efendi Hazretleri öyle oturur. Ne yapsın? Kibar insan yani. Bir şey de değil. Ondan sonra konuşur, eder falan. Mangalda kül bırakmaz. Falan paşa işte askeri o zaman 80'lerde ihtilal olmuş bilmem ne. O hala paşalardan. Falan paşayı diyordu. Namaza başlattım Efendi Hazretleri. Efendi Hazretleri dedi, maşallah, maşallah. Ondan sonra ya derdi, şurada bir sıkıntı var. Medreseyi basmışlar şunu bu. Tamam derdi, arar. Kimle konuştuğunu bilmiyorsun ki. Paşam sen misin, benim, bilmem ne. Bir ahkam keserdi. Bazen dediği iş tutardı, bazen tutmazdı. Şimdi o mu yaptı, rast mı geldi? Bir şey yok. İhsan Efendi de rahmetullahi aleyh hocamız, o da çok hadit meşrep, sinirli, Allah için ama. Dürüstlük abidesi bir şahsiyet. Zühd ve takva zirve yapmış, dünyaya soğuklukta öyle hoca görmedim. Tamamen dünyadan soyutlanmış mübarek. O da bunun şimdi böyle konuşmalarından falan rahatsız olur. Ondan sonra bir gün yine Efendimiz'in yanında bu oturmuş. Tabi senelerce devam eden olaylar. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Bütün millet de dinliyor, Efendimiz de dinliyor.
Ondan sonra İhsan Efendi de geldi. Kapıdan içeri tam girecek. Bu sahtekarın dedi senin yanında ne işi var? Efendimiz de tabii üzüldü şimdi, ona da sahtekar denmesini istemiyor. Falan ondan sonra. Bu İhsan Efendi gel dedi otur dedi. Ha bu sahtekarın yanına oturmam dedi. İhsan Efendi çıktı gitti. Sonra geldi. O gitti, o geldi. Ya dedi, Hoca Efendi derdi, onun şerikiydi hem hafızlıktan, Arapçadan, Efendi babadan ama tabii Efendimiz'in tarikat dersine bağlıydı ona. Efendi babadan almış onlar, Hasan Efendi, İhsan Efendi, Mustafa Efendi hep ama tabii Efendimiz'e sonra döndüler. Yani Efendi babadan sonra Efendi'ye bağlandılar tabii hepsi. Dedi, ya dedi bu adam dedi, yalan konuşuyor dedi. Sen anlıyorsun, anlamıyorsun mu dedi. Yani anlıyorsun dedi. Hoca Efendi dedi, anlıyorsun dedi. Bunu ne dinliyorsun dedi. Efendimiz de dedi ki, ya dedi paşaları maşaları namaza başlattım diyor. Yalanı da hoşuma gidiyor dedi ya. Şimdi bak, İhsan Efendi de işte orada mesela iptal oldu. Yani İhsan Efendi mesela Efendi'ye göre tabii ki ufku dar. Ufku dar bir insan. Hepsinin ufku dar. Efendiye göre kimsenin ufku geniş olamaz tabii. Efendi bu yani. Ama İhsan Efendi de en büyüğüydü. Efendiden sonra kapının en büyüğü İhsan Efendi'ydi. O önce vefat etti. Çünkü Efendi Baba ona şerikindir buyurmuş Efendi'ye. Dolayısıyla İhsan Efendi bile Efendinin sırrını çözemiyor yani. Ne dinliyorsun diyor bu kadar diyor. Ya dedi yalanı da hoşuma gidiyor dedi. Paşalar namaza başlamış. İyi bir şey dedi yani. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Kur'an'da ne diyor? Ve yu'minu lil müminine. Müminleri dinler, inanır. Ha, bilir. Bilir ama adamı bozmaz yani. Anladın mı? Ahlak-ı nebeviye, peygamber ahlakı meselesi. Ne dediler? Ve yekulûne ve üzün diyor Kur'an. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında. O diyor dediler münafıklar falan. Kulak diyorlar. Efendimiz'e kulak dediler. Kulak. Kur'an'da geçiyor bu. Kulak ne demek? Yani ne koyarsan doldur boşalt, ne konuşursan dinler inanır. Saf manasına. Anladın mı? Saf olur mu sallallahu aleyhi ve sellem? Mevla da buna cevap verdi. Efendimiz cevap vermedi. Kur'an'da ayet geldi cevap verdi. Kul Habibim söyle ki üzünü hayrin. Evet. Sana kulak diyorlar. Sen kulaksın. Yani her şeyi dinlersin, duyarsın. Ama sen müminler için rahmetsin. Onları rezil etmezsin, rüsva etmezsin, tekzip etmezsin ve hayırlı bir kulaksın onlar için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 201 ismi şerifinden birini de nedir? Üzünü hayır, hayırlı kulak. Ravza-i Mutahhara'nın şeyde, kıble duvarında yazılıyor. O isimde üzünü hayır. Kur'an'da geçen isimlerden biridir. Onun için mümin Çok karıştırmacı, teftişçi, insanları rezil eden şekilde yaklaşması sünnete uymuyor yani. Bazen tegafül lazım. Görmezden gelmek, tecahül, bilmezden gelmek de lazım. Anlarsın, anlamazlıkta verirsin. Yani rezillik çıkmasın şimdi gibi. Bu Müslümanlığa yakışan budur.